Merhaba arkadaşlar, GameAndVideo 20 hoş geldiniz. Sizlere Texture pack tanıtacağım. Texture pack tanıtacağım. Şu benim hatam. Yani yanlışlıkla yaptım, bu geçiyor ama bu benimle ilgili değil. Yani benimle ilgili de şey, Texture pack ile ilgili. Texture pack'in adı Soartex Fanver. Aynen. Soartex. Git. Git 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 git. Evet. Soartex Fanver ürünler böyle güzel bence. Gerçekten sade bir güzel olmuş. Bu zaten çok bilinen bir şey. Kızıltaş, diamond, kızıltaş, elmas, zümrüt, demir, kömür, altın, lapis. Bunlar bu cam bence çok güzel olmuş. Direkt görüyorsun abi. Şunu görüyorsun. Gerçek Minecraft'ta bu yani Minecraft kendi tekstüründe buralarda şey oluyor. Neyse, bu odunlar gerçekten çok sade bir, çok gerçekçi bir güzel olmuş bence. İkinci olarak bu bal kabakları ben çok hoşuma gitti. O yüzden bunları koydum. Bir masası. Bu masası da güzel olmuş. Ama tabii hata var. Ben göstereyim hatayı da. Şuradan bir tane yani kılıç alıyorum. Bir dakika. Buraya koyuyor. Buraya koyuyor. Direkt buraya koyuyor. Böyle oluyor. Bir hata bu. Burada Türkçe zaten biliyorsunuz, yeni şeyde Türkçe. Bunlar benim hoşuma gitti. Bir de bu hoşuma gitti benim. Çok evde kalsın, çok büyük de işe yarar bence. Ve kılıçlar da güzel. Şu yanlarında bir şeyler. Bu tahta, taş, demir, elmas, altın. Çok güzel olmuş abi, ama altın göstereyim. Altın çok parlak ya. Ama birazcık şey benzemişler. Alayım da. Zincir. Bence zincir çok güzel olmamış abi. Mürküler gerçekten çok olmuş. Diamond birazcık kötü olmuş bence çünkü yani hiç elmasa benzemiyor. Deri ben çok beğendim. Böyleydi. Slime ball'lar falan böyle. Ben village. Evet. Köylü de şu şekil bir köylü. Tipsiz, iğrenç bir köylü. Git oradan. Onlara, senin evin bura. Git lan. Evet, köylü bu şekilde. Ve şöyle şöyle yazma hataları oluyor. Küçük ı oluyor mu? Yok, olmuyor. Bu şekilde oluyor. Büyük büyük i de bu şekilde oluyor. Medium Bir şey daha vardı, bakalım. A, S, D, F, G, J, K, L, M, Ş bu şekilde oluyor ama Ş, büyük Ş de bu şekilde oluyor. Böyle hatalar var. Hemen lavı göstermek istiyorum sizlere. Lav ve su kovası göstermek istiyorum. Su şu şekilde sade. Git. Bunun olacağını gerçekten hiç düşünmüyorum abi. Abi biter misin? Gider misin? Gider misin? Get amına kodum. Ayrıl git. Gidin lan. Çok sorry. Git lan oğlum. 4 tane daha çıkacak. Çok gerçekten videonun ağzını sıçtı. Neyse devam edelim. Bu şöyle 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 yapalım da öyle yapalım. Lav böyle. Evet. Bir dakika. Hemen bir cobblestone generator'dan gösterelim. Cobblestone böyle. Oğlum çok pratiğim, lanet olsun. Bu da böyle güzel bence gerçekten. Su güzel olmuş. Lav çok güzel ve sade olmuş gerçekçi. Yanma şeklimiz böyle oluyor. Böyle yanıyorsunuz. Suyun altı gerçekten çok güzel ve böyle. Time set 9 ve 6 8. Çünkü time set 9 olmadı. Time set 14. Neyse. Set time set. Neyse, time set. Şöyle bunu yapsam. Ha, böyleymiş, tamam, direkt oluyor zaten. Bunlar yana dursun böyle. Başka ne olabilir? Bir çatıya çıkıyorsam şu çok hoşuma gitti. Bak. Açarsak. Yatakta göstereceğim. Tabii. Hızlıca hazırlayınca tabii öyle olur. Şunu götür. Biraz bir 5 dakika dur. Allah için bir sana ben bölüneyim ya. Eğer lazım sana bir de. Eğer sizin. Evet. Hadi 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 hadi. Al şunu. Şunu giy, şunu giy. Kardeş.
Ben de hoşlanmaya başladım. Hoşlandım. Evet. Şunu işte atın üzerinde bu şekilde, özür dilerim. Atın üzerinde ama inebilir misin? Atın üzerinde bu şekilde at zırhıyla gösterebilirsem bir tane de at elması göstereyim. Zaten elması kullanılır. Elması takdim edeyim. Gerçekten şu güzel bence. Neyse böyle güzel bir bakalım bir de at şeyine bakalım. Orada gerçekten şimdi git. Neyse hadi öldürmeyeceğim seni. Bence tek peki bir de bed'i de alacağım. Bed de böyle şekilde. Yatak. Bu şekilde. Güzel bir yatak. Yani. Belli ona, evet. Neyse. Ne göstereyim? Başka bir şey göstereyim. Torç isterseniz göstereyim. Torç zaten her zamanki torç var. Yine yanıyor böyle. Bir de redstone torç var. Redstone yapalım. Hiç uğraşma şimdi. Tamam. Bu da redstone torç. Tabii ki redstone torç az şey yapıyor. Şimdi mesela 24 yap. Nasıl gece oluyor daha? Neyse. <laughs> Olmadı gece. Allah için git, peaceful peaceful. Bir dahakine böyle yapacağım. Böyleydi. Bir mod tanıtımında, yani ilk mod tanıtımın sonuna geldik arkadaşlar. Modumuzun adı Soartex Fanver 1.8. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.